Kriptotek kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yorumlarınız benim için önemlidir. Lütfen yorum yapmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, herkesin morali çok bozuk. Benim de moralim çok bozuk. Hiç beklemediğimiz bir anda Luna bahane edilerek bu sefer de piyasa düşürüldü. Hatırlarsınız 2020 Mart ayında da büyük bir çöküş senaryosu yaşamıştık. Özellikle altcoin'lerde de ve Bitcoin tarafında da. Ben ona benzetiyorum. Çok kısa bir süre içerisinde büyük bir ayı sezonu yaşatıldı. Yaşatılmaya da devam ediyor. Ancak Haziran ayı için boğa rallisi, boğa döneminin geleceğini düşünüyorum. Hala söylüyorum. Önümüzdeki ay güzel yükselişler gelebilir. Bu benim kendi görüşüm. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi kararıdır, kendi yatırımıdır. Kendi kararlarınızı her zaman kendiniz alınız. Benim ya da başkasının lafıyla hareket etmeyin arkadaşlar. Bunu sürekli söylüyorum. Ama buralar artık bedava fiyatlar. Bu bedava fiyatlardan da toplama yapılacağını düşünüyorum. Ve toplamaya da başladım. Zaten son bir %20 kadar nakitim kalmıştı. Onun da yarısını azalttım. Daha da ekliyorum. Daha da nakit bulmaya çalışıyorum. Buralardan Mana, Gala, Sand, Avax, Phantom, Solana, Zik, Jig Token. Belki bir <laughs> ne bileyim yemek parası da Luna yatırılır herhalde. İnanılmaz bedavanın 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 bedavası. Yani dün alan adam 100x zararda abi Luna'da. Baksana. Şuna bak ya. Dün alan adam 100x'ten fazla zararda. İnanılmaz bir şekilde düşüyor Luna. Yani nerede bir stabile gelir? Artık burada yavaş yavaş mumlar daralmış. Yani artık daha da bir sıfır daha atmaz herhalde. Uzak durun. Bu projeden uzak durun. Piyasayı mahvetti. Piyasanın içinden geçtiler. Bunu bahane ederek. Yani Metaverse projelerine bakarsak zaten <laughs> Gate.io'daki cüzdanıma bakmıyorum bile. Yani buradan bir Gala'yla Mana'ya ekleme yaptım. Diğerlerine daha ekleme yapmadım. Raka'yı birazcık daha belki bekleyebilirim. Atlas'ı birazcık daha bekleyebilirim. Yani arkadaşlar bedavanın bedavanın bedavası her şey. Her şey inanılmaz ucuz. Her şey inanılmaz düşük. Eğer hayatta kaldıysan, eğer elinde nakitin varsa artık sana ders olsun. Buradan ufak ufak eklersin. Kendi kararındır. Kendi yatırım kararını her zaman kendin ver. Ya şu fiyatlardan almayacaksın da daha ne zaman alacaksın? Düşer mi? Buradan da iki kat daha aşağıya vurur mu? Vurur. Hiç belli olmaz. Ona göre hamleni yap. Ona göre nakitini koru. Ona göre hareket et. Yani Bitcoin'de 27.500'lerden döndük. Büyük iğneler attı aşağıya ama bazı borsalarda 27.500, bazı borsalarda 25.000. Bilmiyorum.
Bilmiyorum yani daha 22 binler söyleniyor, 19 binler. Ya ben oraları beklemiyorum ya. Ben buraları da beklemiyorum da. Zaten iğne yattı, direkt geri döndü. Çünkü çoğu Bitcoin balinasının ortalaması 28 bin, 30 bin civarı. Ethereum güçlü duruyor. Ciddi anlamda güçlü duruyor. Ne konuşabiliriz onu düşünüyorum arkadaşlar. Ne aktarabilirim size? Yani çok analiz, teknik analiz vesaire şu an işlemiyor. Bitcoin'de de işlemiyor. Diğer altcoin'lerde de işlemiyor. Ama her şeyin çok ucuz olduğu aşikar. Baksana ana trende dokunmuş. İğne yapmış. Nereye gelebilir bir sonra? Yani buralarda kalıcı olmaz. 24 binlerde kalıcı olmaz. 23 bin. Ya zaten sabahtan beri 28 bin, 27 bin oyalanıyor. Daha da düşmez ya. Öyle düşünüyorum ben. Yani daha da düşerse artık ciddi anlamda uzaklaşmak lazım her şeyden. Bakmamak lazım. Çok da korkmamak lazım. Eklemeye devam etmek lazım arkadaşlar. Ufak ufak eklemeye devam etmek lazım. Ama bir anda değil. Aa buralar çok ucuz, bir anda yapışalım değil. Ufak ufak eklemeye devam edeceğiz. Korkmayın. Biliyorum çoğumuz maldayız. Çoğumuz tepede yakalandık. Çoğumuzun parası eridi. Artık ekleme yapacak paramız da yok. Bunu da biliyorum. Bunun da farkındayım. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu saatten sonra bir şey satılmaz yani. Yani %50, %60, %70, %40, %30. Yani %30 zararın olsa neyse de yani bu kadar büyük zararlarda artık satılmaz. Beklenir. Bir dahaki boğa beklenir. Bir dahaki döngü beklenir. Önümüzdeki ay beklenir. Ama şundan şüpheniz olmasın. Ciddi anlamda yükseliş gelecektir arkadaşlar. Bu düşüşün bir de çıkışı var. Bunu unutmayın. Ciddi anlamda bir yükseliş yukarıya doğru gelebilir. Anlatacaklarım bunlar. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sormak istediğiniz coinler olabilir. Sormak istediğiniz projeler olabilir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.